Altımda var bir altı tüplü doğanım. Kimi zaman yan koyar yüz altılarla kalkarım. Manifoldu açtım mı kulaklarda taht kurarım. Doğan bu kesiciye girdi mi patlarım. Olmasın bizden os dereceli eksantrik mili. Doğanımdaki asalet her yerde koyar şeklini. Kimi zaman B M W'ye kafa tutar kendisi. Gazdan benzine geçtim o zaman seyret abisi. on yedi jant üstüne geniş taban lastikler. Jantarlığı fark etmez bu doğan her yerde döner. Artistlik yapma doğanım seni de üzer. Araban Avrupa mı hiç fark etmez birader. Küçümseme doğanımı sana da şeklini koyar. Bizdeki eksantrikse Adana'yı sallar. Kavşağa gelince lastikler yanar. Biz yanlarız ve Adana bize bakar. Tülü Bey ve Ozi yanımda, kimse konuşmasın. Club Yavuz'da farkı toplantıda buluşalım. Üçten ikiye çektik mi biraz da yanalım. Tünele girdik mi kesici sesi yankılansın.